Vay be, örümcek kız seni aldatıyormuş harbiden. <laughs> Evet Tarık, bunu en başından beri biliyordum.
Yakup aşkım geldin mi? Arka tarafta mısın?
Evet güzellik, arka taraftayım. Hadi bakalım. Oh maşallah, gel bakayım.
Tamamdır aşkım, hemen geliyorum.
Gel bakalım güzellik. Oo, nasılsın bakayım, iyi misin güzellik?
İyiyim Yakup'cum, sen nasıl?
Tamamdır güzellik. Ev boş mu? <laughs>
Evet tabii ki de ev boş. Gelebilirsin, çay kahve içeriz.
Olur güzellik, gel bakalım, hadi bakalım. Arabayı park edeyim mi buraya?
Evet edebilirsin Yakup'cum. Hadi gel aşkım, gel gel hadi, ev boş, hadi hadi. Fakir yok, örümcek çocuk yok.
Tamamdır güzellik, hadi bakalım. <laughs>
Bu hangi kameraydı unuttum. Kardeşim arkada kamerasını mı unuttun? Ferited ailesi sakın örümcek kızın evine kamera yerleştirimiz yorumlarda yazmayın, tamam mı? Yoksa örümcek kız yorumlarınızı okur ve fakirden boşanır. Evet arkadaşlar, sakın ama sakın yorumlara yazmıyorsunuz yorum olarak. Sakın arkadaşlar. Hangisiydi hangisiydi? Burası oda tarafı. Burası aynen arka taraf. Aha, çocuğu görebiliyorum. Arabası Ferrari. Ne? Evet kardeşim, yemin ediyorum arabası Ferrari. Oğlum ciddi olamazsın. Yemin ederim. Oha.
Hadi bakalım güzellik, geçelim hadi.
Tamamdır hadi tamam ya, çok konuştun, hadi geçelim.